Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere pudra rengi kumaşımla arkadaşlar, multi şifondur kumaşım, çok güzel bir model anlatacağım. Şöyle zürafamı hazırladım arkadaşlar. Zürafalarımı hazırlarken hemen bu şekilde dışa doğru kıvırıyorum ve iki düğüm atıyorum ve zürafalarımı oluşturuyorum. Hemen yeşil ipimi aldım. Buradan tekrardan zürafa yapacağım arkadaşlar. Bir iki tane hemen şöyle biraz boş zürafa yapıyorum. Bu şekilde iki kere doluyorum iğnemi arkadaşlar. Bakın 1 2. Bu iki dolama oluyor. Bu şekilde iki kere doladım. 1 2 üçüncüye bakın üstten alttan bir tane doladım ve düğümümü attım. İp geçişimi oluşturdum. Hemen yanından 1 2 tane doluyorum. Tekrardan diğer zürafamın iç kısmına 1 2 kere doladım. Buradan tekrardan bir tane böyle atıyorum. Ve arkadaşlar buraya bir kaya oluşturuyorum. Birinci kayamızı bu şekilde oluşturduk. Hemen yanından ipimizi indiriyoruz. İpimi bu şekilde indirdim. Bir. Hemen yanından bir tane daha arkadaşlar. Buraya şu yuvanın iç kısmına zürafamıza arkadaşlar pırpır yapıyorum. Bir. Şöyle 2.
Ve 3. Hemen yanından bir tane daha zürafa yapıyorum arkadaşlar. Buradaki zürafalar boş kalıyor. Hemen buradan tekrardan 1, 2 ve 3. Kayamızı üst zürafa üzerinden oluşturuyoruz. İpimizi tekrardan attık arkadaşlar. Bu arada sizden bir şey rica etmek istiyorum. Yorumlar kısmını yana kaydırıp HYP'den bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Oradan puan verme kısmı var. Puan verebilirsiniz videoma. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen tekrardan iki tane oluşturdum. Başa alıyorum. Bu şekilde kayamızı oluşturduk arkadaşlar. Şöyle kumaşım kayıyor. Evet. Hemen ipimizi tekrardan dip kısmına şöyle indiriyorum. Buradan bir zürafa yapıyorum. Zürafamız boş olacak arkadaşlar. Buraya bir şey yapmayacağız. Hemen yanından bir zürafa daha yapıyorum. Zürafamın iç kısmına 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırlarımızın boyutu çok büyük olmasın. Şu hizada, hatta bir tık, çok değil arkadaşlar. Şu şekilde bir tık şöyle iğnenizle de ölçebilirsiniz bakın. Bir tık daha kayadan küçük. Buraya çiçeklerimizi oluşturacağız. 2 ve 3 arkadaşlar. Bakın. Hemen yanından devam ediyorum. Bir pırpırımı, zürafamı yaptım. 1, 2, 3. Hemen başa alıyorum. Bakın 1, 2, 3. başa aldım.
Gerçekten güzel bir model arkadaşlar. Güzel de ilerliyor. Alt kısmı birazcık uğraştırıcı ama üst kısmı gerçekten kolay ilerleyen bir model. Şöyle buradan da arkadaşlar yeşil kısmı bu şekilde olacak modelimin. Ben hemen bu kısmı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar, üstü anlatacağım. Şöyle de göstereyim ekran fotoğrafı almak isteyen arkadaşlarım için. Modelimin alt kısmını tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen şöyle arkadaşlar, ilk önce mor ipimle çalışmak istiyorum. Orta kısmından şu baştan değil de ben şu kısmını anlatacağım için buradan başlıyorum. Hemen tersine yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. İpimi bu şekilde aldım. Hemen bu kısımdan bir düğüm attım. Arkadaşlar videoma destek olmak için yorumları yana kaydırırsanız HYP'den videoma puan verebilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. İlk önce bir tane pırpır yapıyorum. 1 2. Gerçekten çok tatlı, güzel bir model arkadaşlar. Ben bunu çok eski zamanda çalışmıştım. Böyle tesadüfen kumaşlarımın arasında bu modeli görünce dedim bir daha çekeyim. İlk çektiğimde de çok beğenilmişti. Hemen arkadaşlar ipimi kesmiyorum. Buradan şöyle ipimi atlıyorum arkadaşlar. Hemen bu şekilde atlayaraktan yapabilirsiniz. Pratik bir yöntem arkadaşlar. İstiyorsanız tek tek de kesebilirsiniz. Ben genelde bu şekilde çalışıyorum. İpimi biraz uzun alıyorum. Bu yöntemle ipim yettiği kadar yapıyorum. Sonra da makasla hepsini tek tek kesiyorum. Makası bu şekilde bir kere elime almış oluyorum. Daha pratik oluyor. Zaman kaybı da olmuyor. Tavsiye ederim. Buraya da arkadaşlar orta kısımlara üçer tane pırpır yapıyorum. Hemen pırpırlarımı Bakın bu şekilde yaptım. Şu kısımdan dikkatli bir şekilde video karşısında makas kullanmak biraz zor olabiliyor. Hemen dibinden kesiyorum arkadaşlar. Burayı sıfır kesebilirsiniz. Bu altta kalan ipimiz. Şu kısmı da çok dibinden kesmiyorum arkadaşlar aslında. Bunu da açıklayayım bu videoda. Bakın bir tık daha uzağından, çok da dibinden değil. İplerimde açılma da olmuyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir mesafe oluyor. Hemen şu ipimi alayım, iğnemi. Diğer rengimi de göstermek istiyorum. Bakın böyle de bir model olabilir. Diğer rengi kullanmadan bu şekilde bir model yapabilirsiniz. Ama ben buraya başka bir renk daha katmak istiyorum. Bu şekilde sade bir oya da olabilir. Hemen yanından arkadaşlar 3 tane daha pırpır yapıyorum. Dikkatli bir şekilde 1, 2, şöyle pırpırlarımızın düzgün durması için bu şekilde yapıyorum. Hemen bakın. Kesmiyorum arkadaşlar. En sona keseceğim. İpimi atladım. Buradan bir pırpır yapıyorum. Pırpırların boyları eşit olmasına dikkat edin. Eşit olursa modelimiz daha güzel olur arkadaşlar. Boyları eşit olmazsa modelimiz iyi olmaz. Hemen yanından devam ediyorum. Bakın bir tık büyük oldu. Hemen şöyle kenardan çektim. Bakın, pırpırın dönmemesi için bu ayarda yaptım. Boyutunu ayarladım. İki parmağımın arasına aldım ve bu şekilde ipimi çekiyorum. Ve pırpırlarınız bu ayarda yaparsanız dönmez arkadaşlar. Hemen diğer pırpıra da şöyle bir tık yanından ayırıyorum. Kolay bir şekilde yapmak için.
Birinci pırpırımı oluşturdum. Hemen ikinciyi yapıyorum. Aynı boyda olmasına dikkat edelim. 2 şöyle kenarından boyutunu ayarlıyorum. Bak bu şekilde ayarladım. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Böyle minik güzel bir oya gerçekten. Hemen diğer tarafa da yapıyorum. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum, yorumlardan yana kaydırıp HYP'den videoma puan verebilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Tekrar hatırlatmasını yaptım. Buraya da 3 tane pırpır yapıyorum. Şimdi şu kısmında bakın, şunu biraz şöyle kapatabilirsiniz de arkaya alırsanız daha kolay çalışırsınız. Hemen şöyle ayarladım. Bakın bu şekilde. Hemen makasımla arkadaşlar tek seferde keseceğim. Bakın çok dip kısmından kesmiyorum. Bir mesafeden ayırıyorum aslında. Sadece sıfır kestiğim ip altında kalan ip arkadaşlar. Açılmada olmuyor modellerimde. Şöyle video karşısında biraz zor oluyor. Bazen videoyu çekerken modeli kesebiliyorum arkadaşlar. O yüzden dikkatli kesmeye çalışıyorum. Yoksa arka kısımda pıtır pıtır kesiliyor. Hemen şöyle şunu da alayım. Bakın. Ve şuradaki son ipimiz. Modelimiz bu şekilde. Gerçekten ben çok beğeniyorum bu modeli. Böyle minimal, küçük, sadece alt kısmı bu aralıkta yaparsanız gerçekten biraz zahmetli bir oya diyebilirim. Dört kenar yazmaya.
Bu şekilde yaparsınız. Evet arkadaşlar, modelimi tamamlayayım. Fiyat bilgisiyle geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok severekten çalıştım. Hemen şöyle ilk önce arkadan göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Bakın hiçbir ip kirliliği yok. Hemen şöyle de göstereyim. Gerçekten çok güzel, severekten çalıştım. Özellikle böyle tek renk yazmalara yakışan bir model arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye edebilirim. Ekran görüntüsü şu şekilde alabilirsiniz. Arkadaşlar fiyatını belirtmeden önce yorumları yana kaydırıp HYP'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Fiyat kısmına gelirsek de 950 TL'den başlayabilir. Minimum fiyatıdır arkadaşlar. Yazma, ip harici bir fiyattır. Sadece işçilik fiyatını söylüyorum. Fiyatlarım pahalı da gelebilir, ucuz da gelebilir. İsteyen istediği fiyata yapabilir. Arkadaşlar fiyatlar sadece fikir amaçlıdır. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim buydu. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna da dokunursanız arkadaşlar paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. İyi günler.